Şimdi bakın, Türkiye'nin çok ama çok konuştuğu bir olay. Hatta geçtiğimiz günlerde ekranlarınıza getirmiştik. Bu hani birbirine giren gelin ve damat ailelerinin olduğu düğünden bahsediyorum. O görüntüleri izleyince hatırlayacaksınız. Sandalyeler, masalar havada uçuşmuştu. Bugün haber merkezinde yine arkadaşlarla e, bunun da muhabbetini yaptık açıkçası. Ama Beyaz Ana Haber ekibi iki aileye ulaştı. Çünkü çift balayında. İki dünüre de olayın ayrıntılarını sordu. Yani bana kalırsa bu evlilik inşallah devam eder ama dünürlerin açıklamaları hiç öyle demiyor.
Nişanı atacaktım ben. Nişanda o, olan kavgada ben atacaktım.
Düğünde bunun önlemini almadınız mı?
Aldık efendim yani şimdi almaz olur muyuz?
Damatımın ailesi dahil yani kendi düğünlerini dağıttılar yani.
İki aile birbirine girdi, gelin ve damadın en güzel günü zehir oldu. Beyaz Ana Haber iki dünüre o kavganın nedenini sordu.
Sorun neydi?
İlk e, nişanda ortada oyun yani salonda oyun oynarken yani gençlerin yok ben oynayacağım, yok ben oynayacağım kavgası. Ben kendi tarafımı durdurdum yani düğünde e, kavga yapmaya adet edinmişler bu adamlar.
Gelinin babası karşı tarafa kızgındı. Damadın babasına göre ise kavgayı çıkaran kız tarafıydı.
Tane falan o, o tür şeyler yok efendim. Gençler arasında e, sürtüşme dolayısıyla işte kız tarafının yani köylüleri diyelim yani. Onlar bu tarafa saldırınca bu sefer e, sana sen taş atana sen ekmek atmaz. Bu sefer onlar saldırınca zaten genç durduramıyorsun.
Nişanları davetlilerin kavgasıyla son bulan Seda ve Salih Sakan'ın düğünü de görülmemiş bir kavgaya sahne oldu. Tekmeler, yumruklar ve sandalyeler havada uçuştu. Savaş alanına dönen pistteki kavgada otuza yakın davetli yaralandı.
İşte gelenler kavga çıkarmış olabilir ama sen ayıracaksın yani. Sen de eğer başa baş kavga ediyorsan sende sıkıntı var demektir değil mi?
Salih'in babası ise kavgaya karışmadığını, ayırmaya çalıştığını iddia etti.
Yalvarıyorum, yakarıyorum, yapmayın, etmeyin, gitmeyin diye. Anlatamazsın ki ben de yara aldım. Çocuğumun burnu kırık. Misafirleri gelmişti, misafirlerim. E tabi ufak tefek şeylikler aldılar.
Dünürlerin anlaşamadığı bir konu daha var. Kavgada yaralanan onlarca kişinin birbirinden şikayetçi olup olmadığıydı.
Ya onlar da şikayet etti, biz de şikayet ettik. Yani e, bu kavgada hastanelik olanların hepsi birbirine şikayetçi yani.
Ya gerek yok efendim. Şikayetçi niye olayım ki? Yani oldu bitti yani ben şikayetçi olup da bir de onlarla mı uğraşayım? Karşı taraf biraz sıkıntılı. Ben onlarla uğraşmak istemiyorum.
Düğün bitiren kavga görünüşe göre hala bitmedi.
Benim tarafımdaki insanlar bir tahrik ediyorlar böyle şey atıyorlar, mesaj atıyorlar hala.
Sosyal medya üzerinden. E onları önlemeye çalışıyoruz. Birbirine yani öyle mesaj atıyorlar. Ben böyle yaptım, sen şöyle yaptın hesabı.
Salonda oluşan maddi hasarın faturası ise damat tarafına kesilecek.
doksan bin lira bir hasret tespit yapılmış. E ne yapalım yani ödeyeceğiz, yapacak bir şey yok.
<laughs> Yine en zararlı damat çıkmış. İnşallah bir yastıkta kocarlar. Vallahi.